Turuncu ipimizle sihirli halkayla başlıyoruz. Halkamı oluşturuyorum ve halkamın içine başlangıcımı oluşturduktan sonra 6 tane ilmeğimi yerleştiriyorum. Halkamı kapatıyorum. İlmek kaydırmayla halkamı kapattım. Bir tane zincir çektim ve yeni sıramda her ilmeğime çift batıyorum. Sıramın sonunda 12 tane ilmeğim olacak. Sıra sonuna farklı renkte bir ip koyup artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda sıra sonuna kadar bir tane tek, bir tane çiftle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda 18 tane ilmeğim oldu. Yeni sıramda sıramın sonuna kadar 2 tane tek, bir tane çiftle tamamlıyorum. Sıra sonunda 24 tane ilmeğim oldu. Şimdi yeni sıramda artırmaya devam ediyorum. 3 tane tek, bir tane çiftle sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunda 30 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi yeni sıramızda 4 tane tek, bir tane çiftle sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunda 36 tane ilmeğim oldu. Yeni sıramda 5 tane tek, bir tane çiftle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramda 42 tane ilmeğim oldu. Şimdi artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda sıramın sonuna kadar 6 tane tek, bir tane çiftle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıranın sonunda 48 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi yeni sıramızda sıramızın sonuna kadar 7 tane tek, bir tane çiftle sıramızın sonuna geliyoruz. 54 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bu sıra sonu ipimi çıkarıyorum. Ve ilmeklerimi karşılıklı olarak örerek kapatıyorum. Bakın sıradaki ilmeğime battım. Hemen bir gerimdeki ilmeğime battım. Bu şekilde karşılıklı olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar karşılıklı olarak ördüm ve kapattım gagamın üst kısmını. Şimdi ipimi uzun kesiyorum. Bir zincir çektim, sıramın sonunda bitirdim. Şimdi alt parçasını yapıyoruz. Tekrar sihirli halkanın içine 6 tane ilmeğimi dolduruyorum. Halkamı kapatıyorum. Halkamın içine yerleştirdiğim ilk ilmeğin başından ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim. Yeni sıramda her ilmeğime çift batıyorum. Sıramın sonunda 12 tane ilmeğim olacak. Sıramın sonuna farklı renkte bir ip koyup örmeye devam ediyorum. Yeni sıramızda bir tane tek, bir tane çift olarak sıramın sonuna geliyoruz. Sıramın sonunda 18 tane ilmeğim oldu. Artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda 2 tane tek, bir tane çift yapıyorum. Sıramın sonunda 24 tane ilmeğim oldu. Yeni sıramda 3 tane tek, bir tane çift yapıyorum.
30 tane ilmeğim oldu. Yeni sıramda 4 tane tek, bir tane çift olarak devam ediyorum. Sıramın sonunda 36 tane ilmeğim var. Artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda 5 tane tek, bir tane çift olarak sıramı tamamlıyorum. Sıranın sonunda 42 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi üst gagada yaptığımız gibi alt tarafında da aynı işlemi yapıyoruz. İlmekleri karşılıklı olarak örerek kapatıyoruz. İki parçayı da karşılıklı örerek kapattık. Şimdi bunları alt alta koydum. Alttaki parça, bakın örüş yönlerine dikkat ediyoruz. Bu kısım üste gelmesi gerekiyor. Aynı şekilde alt taraftaki kısımda da düz ördüğümüz yer üste gelmesi gerekiyor. Bunu bu şekilde altına denk getirip karşılıklı olarak dikiyorum. Dikerek iki parçayı birleştirdim. Bakın bu şekilde dikişimi yaptım. Belli olmuyor. İki parça birbirine birleşti ama dikiş yerleri belli değil. Şimdi iki parçanın ipini de uzun bırakmıştım. Alttaki parçanın ipiyle altını üstüne sabitledim. Üstteki parçanın ipiyle de bunu ördeğimizin yüz kısmına yerleştiriyorum. Gözümüzü nasıl diktiysek ağzımızı da aynı şekilde dikiyoruz. Yalnız şöyle biraz elimize şu kadar düzleştirelim. Daha sonra buraya güzelce dikiyoruz. Tam ortalayarak dikelim. Gagayı yüzümüze dikerek sabitledik. Şimdi yanaklarımız kaldı. Yanaklarımızın bir tanesini yaptım ben. Bundan iki tane yapıyoruz. Bir bu tarafına, bir diğer tarafına. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane ilmek doldurup bir sonraki sıramızda da hep çift batıp 12 tane ilmeği çıkıyoruz. Sihirli halkamı kapattım. Üzerine her ilmeği çift batıp 12 tane ilmeği çıkardım. Şimdi sıra sonuna bir ilmek koyup örmeye devam ediyorum. Yeni sıramda bir tane tek, bir tane çift olarak sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonunda 18 tane ilmeğim oldu. Şimdi son artırmamı yapıyorum. Yeni sıramda 2 tane tek, bir tane çift olarak sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonunda 24 tane ilmeğim oldu. Şimdi bunun üzerine 2 sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her ilmeğimi tek tek batıyorum. Sıramın sonuna geldim. 2 sıra boyunca ördüm. Şimdi yeni ilmekten bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi uzun olarak kesiyorum ki yüzüme dikebileyim.
Şimdi bu yanakları bu şekilde iğne yardımıyla sabitliyoruz ve gözümüzü yerleştirdiğimiz şekilde yanaklarımızı da yerine yerleştiriyoruz. Yanaklarını dikerek yerine sabitledim. Bakın bu şekilde şirin bir yanağımız oldu. Şimdi saçını yapıyoruz. Zincirle başlıyoruz. Başlangıcımın üzerine 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincirimi çektim. Hemen bir gerisindeki zincirime batıp aşağıya doğru örmeye devam ediyorum. Her zincirime tek tek ilmek olarak aşağıya doğru iniyorum. 7 tane toplamda sık iğne yapmam gerekiyor. İndim. 7 tane sık iğne yaptım. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Hemen bir gerisindeki ilmeğe batıp ve aşağıya doğru tek tek zincirlerime sık iğne yapıyorum. 9 tane toplamda ilmeğim olacak. Son ilmeğime de battım. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, hatta 7 tane zincir çekiyorum. Bir gerisinden aşağıya doğru iniyorum. 6 tane sık iğne ile artık saçımı bitiriyorum. 3 tane böyle saç ördük. Şimdi bunu bir tane zincir çektim ve ipimi uzun olarak kestim. Bakın bu saçımı kafama yerleştiriyorum ve bunu buraya sabitliyorum. Dikerek saçımızı buraya sabitliyoruz. Kaşımızı oluştururken kahverengi ipimizi iğnemize geçirdik, ucunu düğümledik ve herhangi bir ilmek aralığından giriyoruz. Girdik, bunu buraya sabitledik. Şimdi gözümün başlangıç yerindeki yerinden bakın şuradan bir ilmek içeriye girdim. İpimi buradan çıkardım. Daha sonra hemen gözümün dibinden, bu beyazın dibinden yukarıya çıkıyorum. Bir ilmek de içeriye giriyorum. Buradan giriyorum. Aynı şekilde de burada da aynı Kural geçerli. Burada da aynı şekilde yukarıya doğru çıkarken bir içe giriyorum. Biterken de aynı şekilde bir içe giriyorum. Ve herhangi bir ilmek aralığından çıkıp kaşlarımı oluşturuyorum.